Fırat Üniversitesi öğretim üyeleri tarafından hazırlanan ve TÜBİTAK bin bir Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Projelerini Destekleme Programı'na üç proje başvurusu sunuldu. Akademik değerlendirme sonucu projeler başarılı bulunarak desteklenmesine karar verildi.
Yeni bilgiler üretilmesi, bilimsel yorumların yapılması veya teknolojik problemlerin çözümlenmesi için bilimsel esaslara uygun olan projeleri desteklemenin amaçlandığı TÜBİTAK bin bir Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Projelerini Destekleme Programı'na iki bin yirmi bir ikinci döneminde sunulan projelerin değerlendirme süreçleri tamamlandı. Fırat Üniversitesi öğretim üyeleri tarafından hazırlanan üç proje başvurusu akademik değerlendirme sonucu başarılı bulunarak desteklenmesine karar verildi. Projelere yaklaşık iki milyon T L bütçenin Fırat Üniversitesi'ne aktarılması sağlanacak. Kabul edilen bu projelerle iki bin yirmi bir yılında Fırat Üniversitesi öğretim üyeleri yürütücülüğünde hazırlanan toplam on proje kabul edilmiş oldu. Bu projelerle yıllık bazda Fırat Üniversitesi en yüksek proje kabul değerine erişmiş oldu. Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, başarılarından dolayı başta proje yürütücüsü öğretim üyeleri olmak üzere proje ekiplerini tebrik etti. Fırat Üniversitesi'nin araştırma üniversitesi olmasında kurum dışı destekli projelerin ve özellikle TÜBİTAK bin bir projelerinin büyük öneme sahip olduğunu belirten Rektör Profesör Doktor Göktaş, araştırma üniversiteleri arasında sürekli yer almak için proje sayılarının artırılması amacıyla üniversite yönetimi olarak gerekli bütün çalışmaları yapacaklarını ve akademisyenlerimize bu yönde destek olmaya devam edeceklerini söyledi.